Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Parıltı Yayınları'nın çıkartmalı aktiviteleri olan ve aynı zamanda çizgi alıştırmaları yapabileceğimiz ve böyle yaz sil şeklinde oluşan kitaplarından bahsedeceğiz. Bu seride toplam sekiz tane kitap var. İsterseniz bir tanesini ya da diğer çeşitlerinden de hangilerini istiyorsanız onları edinebilirsiniz. Mesela burada işte hayvanlar konusu, meyveler, sebzeler, renkler ve şekiller, işte sayılar, taşıtlar, hareketler ve yaşantımız şeklinde. Bende beş tane var. Renkler, şekiller, harfler, sayılar, meyveler ve hayvanlar şeklinde. Çocuğunuzun ilgi alanına göre alabilirsiniz. Ee, öncelikle bu kitaplar böyle kalemli geliyor. Şöyle ben bir tanesini çıkartmamıştım size gösterebilmek için. Ee, keçeli bir kalem, önünde silgisi de var ya da herhangi bir şekilde şöyle işte renkli keçeli kalemlerden edinip e, o şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle mesela öncelikle bu kitabı inceleyelim. Bu şekilde kesik çizgileri işte takip ederek çiziyoruz. Mesela bu renk kalemlerle çizebilirsiniz siz de. Burada mesela diyor ki mesela gölgesini gördüğünüz resimleri diyor yapıştırın. Mesela hemen gidiyoruz yapıştırma yerine. İşte dikdörtgen şeklinde ne var bakıyoruz. Mesela çerçeve olabilir ya da yazı tahtası olabilir. Onlardan birini buraya yapıştırıyoruz. Bu şekilde. Mesela demiş ki işte yıldızla alakalı ya da işte bunlarla alakalı ne buluyorsanız buradan. Mesela deniz yıldızı var. Onu bulup oraya yapıştırabilirsiniz. Mesela az önce Türk bayrağını da yapıştırabilirdiniz. Bu şekilde hem renkleri konuşabileceğiniz hem yazıp silme. Mesela onu da göstereyim. Mesela yeşille şuraya yazalım. İşte bu çizgilerin üstünden gidecek. Silelim mesela. Bu şekilde, hatta kurulayım da. Bu şekilde. Bu kitapta şekilleri konuşabilirsiniz. Burada çıkartmaları var. Onları oradan yapıştırabilirsiniz. Daha sonra biraz daha karmaşık halde labirent gibi aslında yapmışlar. Şekiller. Şöyle. Mesela burada işte topun işte önce mesela şu şekilde daire, bu şekilde çember. Mesela bunları işte öğretebilirsiniz. Ya da işte kare, dikdörtgen, üçgen şekilleri henüz bilmiyorsa bunları konuşabilirsiniz. Ya da renkleri konuşabilirsiniz. Labirent şeklinde çizmişler. Böyle güzel bir kitap. Mete şu an üç yaşını bitirdi. Ben başladım dört yaş artı diyor ama bence siz de üç yaşını bitirdiyse başlayabilirsiniz. Bu arada psikolojik danışman onaylı bu kitaplar.
Burada da harfleri konuşuyoruz işte. Yani en azından mesela harfler konusunda erken ama e, çocuğun işte e, nasıl söyleyeyim yani görerek bunu artık bir süre sonra hafızaya yazabilir. Hani e, öncelikle bir izlenim oluşturabilirsiniz diye düşünüyorum. Mesela muz M harfli, işte kedi K falan, K <laughs> o şekilde, işte ranza. Yine böyle bir yapıştırması var işte. Mesela bavulla ilgili. Bu şekilde artık hafiften harfleri de. Ya mesela bu işte harfleri çizmek falan artık hani bayağı çocuk bu e, şeyleri yaptıktan sonra çizgi çalışmalarını bu kitabı verirseniz önüne daha rahatlıkla çizecektir. Hem de e, ilkokul için okul öncesi bir alıştırma olacak onun için. Bu şekilde sayılar, sayıları öğretebilmek adına mesela nokta nokta böyle işaretleyebilir. Bu şekilde. Yine yapıştırmaları var. Bir, bir tane üç nesne, üç tane nesne üç şeklinde. Karışık biraz da hatta. O toplamaya da girmiş. Bayağı artık altı yaşındaki çocukların bile yapabileceği bir etkinlik. Daha altı yaş bence çok uygun. Ama bu baştaki etkinlikler için bence şu anda da yapılabilir. Meyveler. Bizi, bizde kalmış. Şöyle silelim. Şurada da kaldı. Heh. Bu şekilde. Ya burada mesela şey bile konuşabilirsiniz. Mete Ozar mesela karpuz çok seviyor. İşte karpuz hangi mevsimde ortaya çıkar gibi sorular da sorabilirsiniz çocuklarınıza. İşte akılda tutma, hatırlatma diyor. Mesela tahmin etme, eşleştirme, ilişki kurma gibi işte ince motor becerileri, bu işte kalem tutma becerisi, el göz koordinasyonu gibi e, şeylerde bize yardımcı olacağını söylüyor. Bu şekilde bir de hayvanlar kitabını inceleyelim. Çok fazla, yani yazsil olması çok iyi. Çok fazla etkinliği var içerisinde. Birden fazla atış, şey var, alıştırma var gerçekten. Mesela çok güzel bence yani. Papağan çizmişler.
Örümcek ağı var. Bu şekilde bu yayın evini de incelemiş olduk birlikte. Eğer beğendiyseniz videomu beğendim demeyi unutmayın lütfen. Ee, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı bekliyorum bir sonraki videolar için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.